Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer araba oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle arabamızı göstereyim. Arabamız Lamborghini arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyunu ben birkaç defa daha oynamıştım. Size de tavsiye ederim yani. Çok eğlenceli bir oyun. Bu oyunda silah var. Her şey var arkadaşlar. Silah da oynayabilirsiniz bu oyunda. Arkadaşlar, silaha da giriliyor. O yüzden yani herkesin oynamasını, herkes oynayabilir yani bu oyunu. Arkadaşlar, burası çok zor. Ben buraları fazla biraz zor geçerim. Bak arkadaşlar, tekte takıldım gördüğünüz gibi. Tekte yani, bak çok zor var ya. Arkadaşlar, çok fena zor. Arkadaşlar, bitirseniz bana yorumlara yazın arkadaşlar. Reklam oldu şimdi. Reklamdan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Hadi gel, hadi yine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, şurası da zor ama ya. Biraz zor burası bana. Zor geliyor size. Kolay mı bilmiyorum ama oradan kolay görünüyor. Ama çok fena zor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bunu çok şey gerektirir bu. Konsantrasyon gerektirir arkadaşlar burası. Şöyle göstereyim. İnşallah biz kazanırız arkadaşlar. Ama arkadaşlar kesin yenildik. Çünkü bir arkadaşımız şurada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada bir isim var. Sen ne yapıyorsun ya? Sen hayırdır beni itiyorsun? Ya üf, kaldı burada lan. Sus. Çık. Gelmiş beni itiyor. Sen kimsin oğlum? Ya arkadaşlar yenildik ya. Hadi bir daha başlayalım hadi. Bu sefer yeneceğiz mi? Bu sefer yeneceğiz arkadaşlar şöyle. Hadi ben önden gideyim. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyun ya. Size de tavsiye ederim kesinlikle. Öyle çok fena eğlenceli arkadaşlar. Buradan. Nerede bu? Koş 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 koş. Yeah arkadaşlar, orayı da geçtik. Şimdi şöyle biraz yavaşlayalım. Şöyle şurayı da geçtik. Şöyle geçiyorum. Hop. Dur burada. Oo, arkadaşlar az daha düşüyordum. Oh, son anda kurtardım arkadaşlar. Var ya. Öyle bir zordu ki. Son anda kurtardım arkadaşlar yani. Çok zor çok. Arkadaşlar ya üf, fena zor. Ama ben yaparım ya, değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yapar mıyım sizce, yapamaz mıyım arkadaşlar? Bence yaparım. Bence yaparım. Şöyle şurayı da geçtik mi? Şöyle. Heh, tamam. Nope. Şöyle dönüyoruz. Gördüğünüz gibi. Hop. Şimdi buradan biraz zor geçeriz. Buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle. Basayım gaza gitsin. <laughs> Arkadaşlar az, az daha yere düşüyordum. Görüyordunuz. Gördünüz arkadaşlar. Az daha fena yere yapışıyordum. Arkadaşlar şu an en önde benim. Ama ya geldi arkadaşımız. Şöyle göstereyim. Şöyle şurayı da geçtik mi?
Şöyle geçiyoruz ve geçtik arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi geçtik. Şimdi burası var. Arkadaşlar sanki burası da şurayla aynı gibime geldi. Orası da öyle bence. Dur şimdi bak görürüz. Aa, arkadaşlar evet. Nasıl geçeceğiz biz buraya? Aa yandım ya. Üf. Niye yandım? Arkadaşlar reklamdan sonra görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi reklam bitti. Şimdi giriyoruz. Hadi arkadaşlar inşallah geçeriz. İnşallah sen geçemezsin. Dur dur bekle kardeş, ben geçeyim şöyle. Arkadaşlar tekte geçtim, görüyor musunuz? Tekte yani. Çok fena zor. Ama kolaylaştı sanki biraz. Gittikçe kolaylaşıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim de size. Şöyle şuradan da geçecek. Arkadaşlar şu an tek üçümüz şu an bu taraflardayız. Kimse yok arkadaşlar. Hepsi arkada kaldı. Görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle geçtik mi? Şöyle yavaş yavaş. Arkadaşlar geçtik ye. Şimdi buraya. Bura kesin biraz zor. Aa bu ne? Top atıyor. Top atıyor. Arkadaşlar kaç. Kaç kaç kaç. Kaç Emre. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ya yere düştük ya. Olmaz ki böyle bir şey. Arkadaşlar kaçmam lazım. Benim burada hızlı olmam lazım. Top atıyorlar. Top var ya öyle bir sert ki arkadaşlar. Size göstereceğim de. Nasıl göstereceğim? Çok fena sertler. Az önce gördünüz beni bir top attı nasıl öldürdü beni. Arkadaşlar çok zor ya. Üf. Ama sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Çok fena eğlenceli. Şuradan şöyle indik mi? Hop hop hop. Yavaş. Şimdi bas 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 bas. Uuu, arkadaşlar çok iyi, çok iyi uçuruyor ya. Aa, hop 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 arkadaşlar. Oh, Allah'tan burası vardı. Arkadaşlar orası olmasaydı şimdi ölmüştüm ben, biliyor musunuz? Arkadaşlar yani çok fena zor. Ha, hayır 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 hayır. Hop hop. Arkadaşlar çok güzel ya. Arkadaşlar 10 numara 10 numara var ya. Üf. Sizin de oynamanızı isterdim. Ama bu tek bilgisayarda oynanıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben de bilgisayarda oynuyorum zaten. Tek bilgisayarlarda oynanıyormuş arkadaşlar. Daha yeni öğrendim. Telefondan denedim. Olmadı arkadaşlar. O yüzden maalesef sadece şeyden oynanıyormuş. Bilgisayardan arkadaşlar. Şöyle şurayı da geçtik mi? Öyle hop. Ya hop, hop. Düzel düzel. Oh, düzeldik arkadaşlar. Öyle uçururdu bizi, uçururdu. Uçurumlarda gibi. <laughs> Arkadaşlar şurayı da şöyle geçtik mi?
Şöyle. Burası bir yol. Nasıl bir yol ya? Çok zor ya. Üf, fena. Fena fena yanıyor. Şöyle şuradan da geçtik mi? Şöyle. Hayır, yine çarptık. Arkadaşlar çok zor ya. Ama bunda işte sadece yere düştün mü yanıyorsun. Buradan mı gideyim? Arkadaşlar oradan in bence. Aynen. Ay. Kesin bir şey var. Geçmeyecek. Arkadaşlar bu ne ya? Cam mı var? Arkadaşlar evet, maalesef cam varmış. O yüzden oradan gideceğim. Bir yan taraftan gideceğim. Şöyle. Hop. Şöyle gidelim. İnşallah açıktır. Hadi. Ye, açıkmış arkadaşlar burası. Kesin yanlar açıktır. Aa arkadaşlar son. Hayır, yere düştüm. Ya sonda da iyi düşmezsin ya. Arkadaşlar gördünüz ya. Sonda bile düştüm yani. Çok saçma bir şey arkadaşlar. Allah Allah. Hiç sevmiyorum ya böyle saçma şeyleri. Yine en başa geldik neredeyse. Mesela adam gitti ya. Adam kazandı. Abi kesin yenildik. Buraya kadar geldik be ya. Geldik be ya. Yine buradan gideceğim. Arkadaşlar sonda nasıl yanarım ben onu anlamadım. Sonda nasıl yandım? Şöyle geçeyim arkadaşlar ben. Şöyle hop diyeyim. Lan bana niye çarpıyorsun lan? Hop. Arkadaşlar yere düştü o. Arkadaşımız yere düştü gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bitirdim ve işte bu, kazandım arkadaşlar. Bir sonraki videodan görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.